Şu taşlar buralarda normalde kapalı. Ama aşağılardan buradan bir şeyler akıtılıyor ve burası dışarıdan geliyor. Şu anda sokağın altındayız. Tesisata bakarsan yukarıdan. Yukarıdan tesisatları geçirmişiz. Görülmemiş. Altı boşalınca ortaya çıktı. Bu taş burayı kapatıyor. Kapattığında buraya giriş mümkün değil. Yeraltı şehrinin girişi Kiçiköy mahallemizin Gölbaşı meydanı tarafında. Yani güney tarafında bu koridorla geliniyor. Aynı zamanda buradan yukarıdan da iniş var. Kendinden çıkarıyorlar.
Olduğu yerden oyuyor.
Oyuyorlar ve sürüyorlar.
Aha, yani çıkma ihtimali yok.
Buradan bakalım. Bakın buradan ayrı bir yukarı mekanlara gidiş var. Yukarıda odalar var. Buradan tekrar bir odaya geçişler var. Bakınız. Yani ev ev, o günün şartlarını ev ev düşünelim. Sürekli mekanlar iç içe devam ediyor. Ama bunlar çok uzun kollar. Kısa değil. Kısa değil bunlar. Şu andaki mevcut binaların, evlerin altlarından birbirleriyle bağlantılı.
Tabii bunlarla ilgili çalışmalar lazım.
Asli dokuya hiç zarar vermeksizin bu çalışma yapıldı. Hakeza içeride aynısı. Bakınız içeriye baktığımızda aynı şeyi görebiliyoruz. Temizlenen doku burada.
Evet.
Buraya kadar dolu. Bunlar nasıl olmuş? Kaç asırlıktır bilinmez. Seldir, su akıntılarıdır ya da suyla ilgili daha büyük afetler olabilir. Aşağı kot olduğu için belli ki korunmamış, bir yerlerden boşluk bulmuş ve dolmuş içerisi. Bulunduğumuz nokta 21 metre yukarıdan üst zeminden ölçtük. Buranın tabii bulunması ve temizlenmesi çok ayrı bir zahmet, çok ayrı bir başarı. Alttan buralar temizlenirken bir dolgu alan tespit edildi. Bu dolgu alanı açmaya çalıştık. Sonra anladık ki burada bir baca gibi durum var. Yukarıdan dökülüyor. Ama açamıyoruz. Evet.